Asiktir. Beşli deko aldık. Beşli... Bu ne lan? Alabileceğimiz en iyi drop'u aldık lan.
Piece'e yürü. Sonra One Piece'e yürü.
Abi One Piece kalkması lazım.
Vur vur vur. Vur çift kırk beş. Encir olan oraya git. Encir de vur kanka.
Atakan izle Atakan bak nasıl gelecek bak.
Oraya Encir de vur kanka. Oraya Encir de vur.
Vur lan lan bembeyaz bembeyaz bembeyaz.
Koş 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 koş. E, Encir de vurdum oraya. Encir vur. Encir vur. Encir vur. Encir vur. Encir vur.
Vur lan vur lan vur.
En dibe doğru gel. En dip var. En arkaya gel. Koş en arkaya. En arkaya koş. Kalan novalarla köşe.
Şeye gittiniz mi sola? Ha, oraya gittiniz değil mi? Aa, burada var bir tane. Şunu da keselim aman akayım.
Bak ananı sikeyim şuraya bak. Vur. Bay beyler buraya vurursanız beş K N P gelecek. Monumente vurursanız beş K N P gelir.
Ananı sikeyim.
Gel geri. Vallahi geldi. Gel aynı yere geri gel. Aynı yere geri gel.
En sağdan lot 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 içinde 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 içinde. Nefrete vura vura devam. Toronto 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 en sağda en sağda en sağda. Anana bir dur, anana bir vur, anana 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 anana.
Vur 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 vur.
Tesla Montreal'de at buradan devam et.
Hazır at devam et.
Anan anan anana devam, anana devam, anana devam.
Z tara Z tara Z tara Z tara Z tara.
Nefret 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 nefret. Nesla Montreal'de at anana vur, anana vur, anana vur.
Çok iyisin lan Doğuş.
Çok güzel. Magetek, magetek, magetek. seksen hazır, seksen açtım, dur atla. Lion aldım.
Kimde kaldı lan?
Bizde kaldı.
Aa bizde lan.
Bizde. Aldım hepsini aldım, hepsini aldım.
Allah bizde kaldı.
Irk kalktı. Vur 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 vur. Vur vur kırk beşine vur kırk beşine de vur. Vur iki kırk beşine de vur. Vur iki kırk beşine yürü Angel'a, yürü Angel'a bak Angel'a yürü, yürü Angel'a yürü, yürü Angel'a. Bas Angel'larını bas. Bas Angel'larını stop vur kanka. Stop vur. Kör at, kör at varsa Mali stop vurun kanka. Stop vur. Direkt kafana F R otuz üçler hazır, hazır. Çıkın içlerinden. Vur F R otuz üçünü. altmışlar indir vur yetmişler kanka. Vur altmış yedi vur. Vur altmış yedi vur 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 yetmişlerinde vur F R kırk beşe kadar vur. Vur F R kırk beşlerinde. Vur iki kırk beşinde kanka. Vur. Of. Vur vur. Vur.
Kaç, kaç,
Mali kaç. <laughs> Ananı sikeyim, ırkın içinde kaldım.
Çok iyi vurduk ama.
Gelişini atmışlar.
Şaşırtma çağrı.
İndir vur etmişler kanka vur. Vur etmişler vur vur vur. Zıplayamadı vur vur. Vur.
Ya amına koyayım, o nasıl bir fail? Meş geliyor kanka.
Iron Shot sen de yayını ghostluyorsun herhalde. Gel senle bir V S atalım ya. Iron Shot. Bir gelsene kenara.
Nasıl olacak?
Bir gel bakalım bir, bir V S atalım bakalım seninle. Ama çar bomboş amına koyayım. Nasıl olacak bilmiyorum yani. Çarda hiçbir şey yok. Seni. Bak siktir git. Bir loop atalım arkadaşlar. Bir saniye canım benim. Öyle ananı s- Orospu.
Vur ne varsa ne varsa vur ne varsa vur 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 vur. Yerim! Gel Zestafat gel.
Yaptılar. Gol haberi mi var? Hayır. altı altı oldu son yirmi saniye. Evet, altı altı oldu arkadaşlar. Bir kill daha geldi. Nak öne geçti. yedi altı yaptı One Hit Wonder karşısında. Son on saniye içerisine girdik. Şu an One Hit Wonder ekibi e, geriye düşmüş durumda. yedi yedi yapabilecekler mi? Geliyor mu? Hayır, hayır. Master yanan ekibi tekrar toparladı burada. Mage e, son bir saniye. Nak son saniyelerde öne geçti ve eledi One Hit Wonder'ı. Adamlar show must go on dedi yani hiç. <laughs> e, affetmediler. Affetmediler. Resmen gerideyken öne geçip elediler. Yani.
Bu çok koymuş. Veriyorum çok. Ah. Tamam, bu iyi.
Aha Shaola attı. Ananı avradı. Ha Shaola Lesat değil bu, pardon.
Arkamız geliyor, dikkat bir tık.
Oh, five behind. Left side.
Çetin alırsın sen.
My tank, my tank. Go back, go back. Kill.
Geliyor. Çetin Shield geliyor hadi. Çetin de vallahi. Geleni affetmiyorsunuz ha.
Oğlum götü yanıyorsa dokunacaksın hemen.
Tabii tabii, sıkıntı yok.
Sargı bezini alıp alıp geleceksin.
Abi bak, bu malzemeleri aldık elimize, tamam. kırk beş tane spell. Bir tane bar. üç tane Holy Starlight. Emrecan ü canım hoş geldin. <clears throat> Baştan on taneydi galiba. Şöyle bir verdik, bize bronzu verdi, tamam. Şimdi şöyle on beşi verdik. Yine bir tane bundan verdik. Hop silver'ı verdik. Hop yirmi verdik. Bunu verdik. Bunu verdik. Bir saniye diyor. Bu kadar. Bu kadar basit, easy. Bu kadar kolay.